Vay vay. Bu çocuğa bir hediye vermeliyim.
Masalı biliyorsunuz.
on altıncı doğum gününde gün batımından önce ölüm gibi sonsuz bir uykuya dalacak.
Şimdi gerçeği öğrenin.
Seni meraklı küçük böcek. Onu bana getir.
Orada olduğunu biliyorum. Sakın korkma.
Hayır, korkmuyorum.
Çıksana o zaman.
Ya sen korkarsan?
Tüm periler uçuyor. Sen neden uçamıyorsun?
Bir zamanlar çok güçlü kanatlarım vardı. Ama benden çaldılar. Bu dünyada kötülük, nefret ve intikam var.
Angelina Jolie. Getir onu bana.
Gölgelerde yaşayanlara sesleniyorum. Savaşın benimle.
Bu doğru mu? Sen Malefiz misin?
Disney'den Malefiz. Yakında sinemalarda.